Merhaba arkadaşlar, Pixels Chapter iki nokta beş beklenen oyun geldi. Pixel Dungeons, yani mağaralar diyebilirsiniz, madenler diyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer birçok oyunda da Dungeon modu denen modlar vardı. Pixel'e de bu geldi. Daha önceden duyurusunu yapmıştım. Ben Pixel'in içerisinde bir oyun olur diye beklemiştim. Bir binanın altına gireriz, oradan madenlere geçeriz bizim karakterimizde diye düşünmüştüm. Ayrı bir oyun yapma kararı almışlar. Oyuna nasıl giriyoruz? Normal buradaki butona basıyoruz arkadaşlar. Oyuna nasıl giriyoruz? Buradaki madene tıklıyorsunuz arkadaşlar. Pixel Dungeons nokta x y z. Bunu direkt yazabilirsiniz. Evet dedik. Bakın gördüğünüz gibi buraya bağlandı. Şunu kapatıyorum hemen. Şurada ben daha önce hesabı açmıştım. Şöyle sign out yaptım. Evet, siz bu tip bir ekranla karşılaşacaksınız. Bakın şu anda e, üç bin Reputation Point üzeri olan herkes ücretsiz versiyonuna giriş yapabiliyor ve günlük oyununu oynayabiliyor. Şu an beta sürümünde sadece bazı üyeler katılabiliyorlar. Herkese açık değil. Bizim Oculus karakteri dört bin altı yüz küsür Reputation Point'e sahip. Ee, daha önce oyuna başlamış olan ve güven puanı biriktirmiş olanlar şu an ücretsiz olarak oyunu oynayabiliyorlar ve bu modda da piksel kazanıyorsunuz arkadaşlar. Oyuna giriş yaparken şu sağ üstte gördüğünüz gibi sign yapmanız lazım. Tıkladık. Diyor ki bu oyuna girerseniz sizin pikseldeki burada gördüğünüz bütün bilgilerinizi elde edeceğiz. Zaten iki şirket de aynı, iki oyun da aynı şirketin. Sorun yok. Bu sayede de ücretsiz avantajlı bölümlerden de yararlanmış olunacak. Şu an üçüncü döngüyü yaşıyor oyun. Yani gün içerisinde belirli süre açık oyun ve kapanıyor. Ondan dolayı hızlıca beraber sizinle oyunu oynayacağız. Kripto cüzdanımızı onaylatmamız lazım Ronin'den. Geldik arkadaşlar. Ronin şifrenizi biliyorsunuz. Hemen yazıyoruz. Enter diyoruz. Gördüğünüz gibi sign etmemizi istiyor. Onaylamamızı istiyor. Onayladık. Tak. Oyuna giriş yaptı arkadaşlar. Şöyle bir güzelliği var. Oyunda kazandığınız pikseller direkt olarak hesabınıza yatıyor arkadaşlar. Ve oradan isterseniz Pixels oyunun içerisine de aktarabiliyorsunuz. Pixels oyununuzdakini buraya da aktarabiliyorsunuz. Durum böyle. Peki oyun nasıl? Hemen şöyle Twitter'dan bir paylaşım yapmıştım. Cyber Implant e, güzel bir açıklayıcı sayfa hazırlamış. Hemen şöyle bakalım.
W A S D ile oynuyorsunuz. E, kazmanız var arkadaşlar elinizde. Sol tıkla e, pikselleri kırıyorsunuz. Mücevherleri madendeki ve direkt kazanmış oluyorsunuz. Eğer sağ tık yaparsanız bulunduğunuz bölgeye eğer inventörünüzde varsa dinamit bırakıyorsunuz ve patladığında rakip arkadaş varsa onu yok ediyorsunuz ve onun kazandığı pikseller çantada oluşuyor öldüğü yerde ve o çantayı aldığında direkt o pikselleri siz kazanmış oluyorsunuz. Oyunda en cringe olan durum, en sıkıntılı durum lavaya gitmek, lavaya da erimek. Ee, yön tuşlarını çok hassas kullanmalısınız. Biraz basılı tutarsanız çok hızlı yürüyor. Oyun içerisinde bir miktar ping de var. Bu sebeple lavaya düşüyorsunuz. Onu bilerek yapmışlar zaten. Bir de oyun içinde zombiler var. Onlardan da uzak durmalısınız. Direkt sizi gelip yiyorlar. Oyun bu kadar basit. Amaç ne? iki dakika boyunca ölmemek ve o zamana kadar biriktirdiğiniz pikseller direkt hesabınızda arkadaşlar. Kurallar bu. Tekrar oyuna döndüm. Ee, şu anda açık olan dünyalara bakalım. Bakın şu anda iki nokta yetmiş beş piksel kazanabilecek bir ücretsiz yerimiz var. Ee, burada para coin olarak kazma geçiyor. Ee, bu da parayla, dolarla, pikselle satın alınabiliyor. Ben almayacağım. Ücretsiz gelenlerin de hepsini kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yüksek miktarlı e, kategoriler var. Ve burada bir kazmayla elmasa vurduğunuzda beş piksel, yedi piksel, on piksel kazanabiliyorsunuz. Ee, çok yüksek miktarda piksel kazanmış olanları gördüm. Şu ana kadar yüz bin pikselin üstünde oy, ödül dağıtılmış zaten. Ee, dört tane server var. Ee, Kuzey, Güney Amerika, Asya ve Avrupa. Ee, biz tabii ki de Avrupa'da oynayacağız. Başka server yok ee, oynayabileceğimiz. Pingine de katlanacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber oyuna girelim ve oynamaya çalışalım. Play diyorum. Kuralları bana özetliyor tekrardan. Ve on tane ücretsiz oyun hakkım varmış. Birincisini kullanıyorum sizinle beraber. Oyunda hareketli olmalısınız. Ekranı maalesef çekemiyorsunuz. Bakın böyle. Ve aşırı hızlı. Çok sıkıntılı. Evet, şöyle gitmemiz gerekiyor ve burada dinamit kullanıp bizi havaya uçurabilirler. Bilerek hazırlamışlar bu ekranı gördüğüm kadarıyla. Ve çıktık. Şimdi buradan sonra da dikkatli olmamız lazım. Lava çarpmamamız gerekiyor. Küçük küçük yürümemiz lazım. Evet. Bakalım ne kadar kazanabileceğiz. Bir buçuk dakikamız var şu an hala.
Acaba diğer kişilere musallat mı olsak, nasıl yapsak? Şu an bir yerden ilerleyemiyorum. Şuraya bir tane bomba bırakıyorum. Evet. Maalesef gördüğünüz gibi herhangi bir harekette havaya uçuyoruz. Beceremedik. Haritayı da çok zor hazırlamışlar. Nasıl o tarafa geçeceğiz bilemiyorum. Sakin sakin ilerleyelim. Başka yolumuz yok. Buradan gireceğiz. Başka ihtimal yok. Şurada birisi çantasını bırakmış. Gidip alabilir miyiz? Evet. Ve birbirlerini de havaya uçuruyorlar. O da tehlikeli. Şuradan gireceğim artık. Bakalım ne olacak. Gene yenildik. <laughs> Bakalım ne olacak. Üçüncüye deniyoruz şimdi. Çantalar da orada birikti. Çok enteresan. Ha, şurayı alalım hemen. Evet. sıfır virgül sıfır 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 iki. Burada şu an birbirlerini uçuruyorlar havaya. Ne yapacağız bilmiyorum. Tuzak gibi mi acaba? Böyle aldım. O fena değil. Evet. Ama yapılmaz ki bu ya. Birisinin çantasını alınca yavaşlıyor muyuz? Bana mı öyle geliyor? Anlayamadım. Sonrakini kullanıyorum şu anda. Hakkımı. Enteresan. Yani yönetmek gerçekten yorucu. Bilerek yapmışlar. Böyle bakacağım tekrar. Sadece burada. Evet, bunu aldım. O biraz daha fazla bir şeyler çıktı. Kenardan gideceğim. Bu sefer ölmemeyi hedefliyorum. Bakalım ne olacak. Evet, şu an herkes birbirinden korkuyor. Eyvah ki ne eyvah. Neler yapmaya çalışıyoruz. Birbirlerini havaya uçurmaya çalışıyorlar. Ve zombi bizi yedi. Oyun gerçekten yorucu. Tamamen hayatta kalma odaklı bir şey yapsak. Yani alalım. Güzel. Bunu da alıyorum.
Yani burayı tuzak gibi koymuşlar herhalde. Kaçma noktasını hala bulamadım. Bakalım ne olacak. Devam edelim. Ölmemek için uğraşmam lazım. Şu anda zombi milleti elekten geçiriyor. Evet. Şu an hiç o zombiye bulaşmak istemiyorum. Evet, hayır. Benim suçum değildi. Neden böyle oluyor? Zombiyi de öldüremiyorum. Yani eğlenceli yapabilirdim. Bu kadar yorucu olmasa olurdu. Dinamitlerimin de hiçbirini kullanamadım. Bakın o da var. Keşke kullansaydım. Oyunun heyecanında. Evet. Ya bu kadar zor olmamalı ya. Bence oyunda dengeleme getirecekler. Çok yorucu bir şey. Ve de kazanamıyoruz. Oynayanlar nasıl oynuyor acaba? Gamerlar bu işi hallediyor mudur? Şu an herkes birbirine korkuyor. Yani kapıyı bile tutturamıyoruz. Burada durup piksel toplasam daha çok toplamıştım, değil mi? Aynen öyle. Doğru. Şurada da bir tane var. Ya hakikaten ya. <laughs> Oyunun bug'ına bak. Şöyle toplayalım. Çok da ucuz yapmışlar ama işte e, practice bölümü burası. En basit birim. Bakın burada şu anda epey topluyor arkadaş. Ona bir bomba atsam olur aslında. Şöyle. Evet, bulaşma bana. Bana bulaşma. Bana bulaşma. Yeter. Şöyle çaktırma. Şöyle şöyle. Şöyle. Heh. Şöyle bir tane bir tane yürüyor. Evet, bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın. Şöyle ben yavaş yavaş gideceğim. Şöyle yukarı. Burası. Burada bir şey yok. Ya bence burası zaten gidilmiyor şu an. Ben onu anlıyorum. Sadece şu alan içerisinde oynamamızı istiyorlar. Evet evet. Anlaşıldı. Olay çözüldü. O da tuzak zaten. Dinamit orayı patlatıyor mu? Bir deneyeceğim. Patlatmıyor ben. Buraya bir tane koyuyorum. Koydum. Aa, pikseller, pikselleri vurmuş oldum. Şuraya bir tane atabiliyor muyum? Atamıyorum. Tamam. Buradan çık. Biri bana bulaşma. Biri bana bulaşma. beş saniye. Evet.
Ne oldu? Bakıyorum. Evet, kazanmışız. Hesabımıza yatmış arkadaşlar. Zengin olduk. Bir tane daha deneyelim. Buradan bir. Aslında başkasının çantasını almak, evet, o biriktirme anlamında çok mantıklı. Bu sefer de öyle bir deneme yapalım. Yukarıda bir tane var. Onu alacağım. Bu oldu. Evet. Devam. Bu da iyi. Tekrar şunu alıyorum. Burası da verimli yani. Rastgele çıkıyor o zaman. Böyle haritayı çözelim. Onun çantası var mı? Var. Aldım. Bulaşma bana. Böyle. Böyle giderim. Onu da alırım. Çok güzel. Bir tane de bomba bırakıyorum buraya. Ya birden yavaşlıyor sanki. Anormal bir durum var. Çok evet. Ya evet. Zombiyi öldürebildim. Bunu kullanmayacağım son hakkımı. Evet, oyun böyle arkadaşlar. O bin üç yüz beş T L kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Benim öyle gamerlık özelliklerim yok. Biraz daha matematiksel olguları daha beceriyorum. Refleks gerektiren şeylerde çok zorlanıyorum. Nasıl oynayacaksınız? Yorumlarda paylaşırsınız. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. İyi oyunlar.
Onlar. Baba asıldı mı baba? He?
Herkese iyi oyunlar.
Baba asıldı mı?